Bir kez daha merhaba sevgili ve de sayın geekler. Bugün burada Can Türkdoğan, Yiğit Can Erdoğan ve ben Ömercan Güldal bir kez daha toplandık. Agents of S.H.I.E.L.D'ın son sezonunun son bölümünün, yani 3. sezonun 5. bölümünden bahsedeceğiz. Bu bölüm direkt Simmons'la ve Simmons'ın uzay macerasıyla ilgiliydi. Merak ettiğimiz birçok şeyin cevaplandığı bir bölümdü aslında. O yüzden keyifli izlediğimizi düşünüyorum hepimizin. İzlediniz mi?
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim bayağı. Yani bayağı bir kere dizinin atmosferinden koparıp bizi başka bir dünyaya sürüklemeleri çok hoşuma gitti. Introsu falan filan da böyle Agents of Shield yazısı falan da farklı geldi ya.
Evet ya, aynen.
Doğru.
Başka bir film gibiydi yani ve çok keyifli bir hafta geçirttiler bize aslında.
Ben şeyi çok beğendim. Yani açıkçası bölümün sonlarına doğru mavi filtre beni biraz yormaya başladı ama buna rağmen bir Alien World hissiyatını çok güzel verdiler. Ve her şeyden önce, yani bir bölüm önce ya niye geri dönüyorsun lan falan filan noktasında duyduğum o we have to go back, I have to go back lafını o kadar ikna oldum ki evet lan dönmeli hakikaten diye. Yani bence şey çok büyük başarı. Ya 30 dakika gözüktü bu Will karakteri. 30 dakika yani ilk 10 dakika zaten yok. Bütün hayatımız boyunca biz bu karakterle 30 dakika tanıştık ve ben sonlara doğru hakikaten adamı kurtarmalıyız lan falan filan tribine girdim. Yani o Jemma ile olan ilişkisini gün atlaya atlaya çok kritik ve çok güzel sahneler yazarak, çok güzel sahneler oynatarak bence harika verdiler. Ya ben inanılmaz sonlara doğru böyle şeyde falan inanılmaz böyle duygulandım ya. Beraber gün batımına çıktılar falan filan. Ondan sonra işte Flare'ı işte işaret fişeğini gördü. Sen git ben gidiyorum falan. Abi Will ne yaptın falan filan diye ben bir yandan 30 dakikadır tanıyorum lan karakteri ama bir anda şey oldum böyle yani. Oh be falan oldum.
Çok iyi alıştırdılar. Ya bir de hakikaten çok cici cici çekmişler bölümü.
Aynen. Evet.
Ya en başta kızın tek başına survive edebileceği o saatlerin geçişi ve her birinde işte ilk yemek yapışı, ilk ateş yakışı vesaire onları katlarla çok çok güzel verdiler.
Aynen.
Yani sinematografi anlamında da çok başarılı bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de şeyi de eklemem lazım. Yani özel efekt için çok fazla bütçesi olmadığı gerçeğinin çok güzel etrafında dolanıyorlar, altından kalkıyorlar.
Altından kalk.
Yani şey falan çok iyiydi. Yani birincisi mesela orada bir Monster Plant'le bir mücadelesi oldu mesela. Havuza girdi çıktı bilmem ne falan filan. Birincisi yani hiç göstermiyorlar onu ama sen yine de böyle bir ilk işte iki sahne geçti oradan ama böyle bir geriliyorsun.
Geriliyorsun yani.
En sonunda da işte aa your dinner biatch falan filan deyince de böyle oha falan filan seviniyorsun ve yani bir karakteri sen uzaylı bir bitkiyle dövüştürdün ve bunu çok ucuz bir şekilde yaptın. Televizyon bütçesiyle sırıtmadın da yani.
Aynen bayağı Yeşilçam hatta yani propları kullanılan şeyler.
Tabii. Şunun nasıl bu bölümle beraber S.H.I.E.L.D'ın merkez altı karakteri. Yani işte Skye, Coulson, May, Ward, Fitz ve Simmons. Her biri ikişer tane kilit kırılma noktası yaşadılar.
Hı.
Ve ikişer tane çok farklı onları yöne iten karakter değişimi yaşamış oldular. Yani İlk aldığımız zaman işte Fitz bayağı işte tipik nerd'tü. Şimdi IŞİD bombalayarak açtı geçen sezonu. İşte bu sezonun başını.
Hı hı.
Simmons böyle Hermione Granger gibi bir şeydi. Bir Inhumans'a karşı katılaştı bir ara, böyle bir ne oluyor alienlar, fuck you aliens falan filan oldu. Ondan sonra şimdi bu bölüm tam Survivor oldu. Coulson zaten başka bir arc, May başka bir arc, Skye başka bir arc, Ward bambaşka bir şey zaten. Bu dizinin karakterlerini değiştirme konusunda hem bunu organik bir şekilde, ikna edici bir şekilde yapabiliyor olma meziyeti, hem de bunu yapma cesareti benim çok hoşuma gidiyor. Yani kesinlikle statik kalmayı istemiyorlar. Hep değişiyorlar, hep gelişmeye meyilliler ve
Bir de 5. 6. sezonda da değiliz abi. Daha 3.
evet.
sezondayız. O çok hoş.
Simmons'ın kişisel olarak neler yaşadığını, işte başından geçenleri öğrenmiş olduk. Fakat bu gezegenle ilgili aslında yeni soru işaretlerine sebep olan bir sürü şey gördük. Bunlardan bir tanesi tam olarak nasıl bir yaratık olduğunu açıklayamadığımız, milletin işte kafasına giren falan filan gezegenin bir kişiliği mişiliği gibi Will tarafından tarif edilen o işte gizemli varlıktı.
Hı.
Ne diyeceğimi bilemedim onun için.
Bir ara Nazgul gibi bir şey gördük böyle geldi.
Evet.
Evet, en başta çıktığında aynen böyle hayaletimsi bir şeydi falan.
Sonra astronot kıyafetli gördük onu tekrardan.
Ki o sahne bence çok güzel çekilmişti.
Acaba ölüleri mi bir şekilde poses ediyor da gezmeye başlıyor gezegende gibi bir teorim var benim. Çünkü hani iki tane farklı şey gördük. İlki daha önce işte o İngiltere çağlarından oraya düşmüş biri olabilir.
Aha. Evet.
Öbürü de NASA'lı astronotlardan biri olabilir gibi bir şey var aklımda. Ama ne olduğunu hiç bilmiyoruz. Çok ben deli gibi merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Onun büyük ihtimalle yani hikmeti şeyle beraber açılacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bu İngiliz görmüştük ya, tarikatı logolarını falan da görmüştük.
Hı hı.
Aynen.
O tarikatın gizemini araştıracaklardır illaki portalı tekrar inşa etmeye çalışma sürecinde. O süreçte de o gezegenin artık yani şeyi mi, sembolü mü, gezegenin kendisi mi, gezegenin sakini mi, her neyse o yaratıkla ilgili de bir malumata erişeceklerdir büyük ihtimalle ki yani ben şunu söyleyeyim, bence o son kum fırtınası sahnesi, yani abi iki bölüm önce tekrar izlemiştik zaten ama ben yine gerildim. Çünkü orada o astronotu falan çok creepy ve çok ürkütücü ve çok yerinde kullandılar bence yani böyle bir astronota zoom yaptılar, bir anda şurada bir şeyler çıkmış falan filan.
Bu arada elinde de kılıç var falan.
Kılıç var, aynen. Yani bence o her neyse o bence çok güzel verdiler ürkütücülüğünü, korkunçluğunu.
Çizgi roman evreninden bildiğimiz bir şey anımsatıyor mu? Yoksa
Benim aklıma Death karakteri geldi. Bu Thanos'un sevdiceği olan çizgi romanlarda kozmik karakter ama yani bir kere şöyle, yani Death'i Thanos'tan ayrı olarak bir sinematik evrene dahil etmek yürek ister yani.
büyük kozmik karakterlerden bir tanesi.
Zor.
Evet.
Onu yapacaklarını zannetmiyorum. Bir ikincisi de yani Death karakteri zaten Marvel Cinematic Universe o toplara çok girmiyor. Yani girmesin de bu arada zaten.
Çok çünkü ikna edici, inandırıcı, yani sinema perdesinde görünce ikna olacağımız tipte bir karakter değil sanki o.
Evet. Ya bence Thanos'un ölümle olan ilişkisini soyutlaştırıp bir karakter özelliği haline getirip ilerleyen filmlerde Thanos'u kullanırken yapacaklardır.
Hı hı.
Ama fiziksel olarak ölüme aşık bir adam yapmazlar Thanos'u. Burada da direkt Death olarak göstermezler diye düşünüyorum.
Peki bu haftanın işte sürpriz karakterlerinden bir tanesi Will olmuş oldu bizim için. Onu genel olarak beğendiğimizi aslında söyledik birazcık. Peki bundan sonra Will'in başına sizce gelir mi bir şeyler? Tekrar görür müyüz? Kurtarırlar mı gerçekten filan?
Will belli ki ölmemiş.
Evet. En son.
Çünkü güneş doğdu 18 yıl sonra.
Doğru.
Aynen.
Ve o güneş çok azıcık orada kaldı ve ölmemişti. Yani kum fırtınasından sonra o güneşin doğduğunu biliyoruz ve gördük.
Evet.
O yüzden Will geri gelecek. Bence çünkü Fitz de yardım edeceğini söyledi. Bu arada ben çok üzülüyorum Fitz'e. Dev üzülüyorum.
Ya evet. O hakikaten.
Yani böyle çünkü kız da bütün bölüm boyunca Fitz'i özledi ve artık hani artık kavuşsunlar ne olur kavuşun diye bağırıyorum içimden içimden.
Evet.
Kız niye soğuk davranıyor diye düşünüyordum. Will'miş.
Hı.
Biraz tadımı kaçırıyor o yüzden. Will'i sevmeme nedenim Fitz'i çok sevmem.
Ama ya bir şey diyeceğim. Yani ben de öyleydim. Hatta ilk böyle Will'le işte Will'i tanıştırdıktan sonra Will'e şey yaptılar falan filan. Böyle bir hafif flörtöz durumları çok inceden olduktan sonra ben dedim Fitz var lan. Ne yapıyorsun? Ayıp denen bir şey var. Falan filan diye. Ondan sonra ama ya bir noktada da şöyle oldu yani. Böyle şeyi sıktı işte şişeyi kaçırdılar falan filan. Ondan sonra böyle bir o anda öp lan öp falan oldu bir an, anladın mı? Öp lan öp lan kızı öp ya falan filan. Yani ben o noktadan geçişi iyi yaptı dizi benim için. Hatta geçişi o kadar iyi yaptı ki ya bu arada Fitz de çok delikanlı gibi karşılamadı mı ya? Kıyamam yani.
Benim gözüm yaşardı vallahi. Onu kurtarmamız lazım
Helal olsun.
Abi evet.
Evet.
diye böyle bakınca falan.
Yani çok tatlı abi Fitz. O yüzden ben hala içimden diyorum ki Fitz'le yapılır mı lan bu?
Evet.
Demi diyorum yani. Yapacak bir şey değil yani.
Ama ben yani yine de Simmons'la Will'i çok yakıştırdım sonlara doğru.
Hakikaten.
Bence o hikayeyi çok güzel bağladılar en neticesinde.
Yakıştır sen yakıştır gül gibi kız.
Değil mi? Hemen sattım Fitz'i. Bence kurtardıktan sonra yani gerçekten ben şeyi çok ister hale geldim bölümün sonunda. Yani Will'i ana kadroya dahil etsinler. Yani samimi söylüyorum, Lincoln zıp çıktısındansa Will'in oraya kadroya gelmesini ben çok isterim. Yani çünkü bir kere birincisi Ward'un birinci sezonda işgal ettiği rolü, hani grubun yakışıklı action man'i hani rolünü uygulayabilecek bir adam.
Hı.
Zaten tip olarak da Ward'a çok benziyor bu arada. Ben ilk bir Ward
Yani.
Bayağı benziyor hakikaten.
şeyine bir şey ettim. Bayağı benziyor yani.
Onu doldurabilir bence. Zaten öyle bir eksikliği var yani. İşte Mac'e yüklemeye çalıştılar biraz bu sezonda.
The New Ercü.
Aynen. Yeni Ercü. Hem de Simmons'a da adam gibi bir böyle love interest koyup gerçekten sağlam bir aşk üçgeni yapabilirler. Yani şey gibi değil, anladın mı? Hani şu güzel kız mı, şu güzel kız mı değil. Hakikaten komplike bir durum yani. Hani bence çok hoş bir...
Evet ve kimin tarafını tutacağını zor karar verdiğim bir durum yani.
Evet. Ya çünkü bir yandan orada 6 ay, 6,5 ay şeyde kalmışlar.
Kimin tarafını tutacağımızı tartışıyor muyuz yani?
Vay.
Ben Fitz'çiyim.
Bu bölümün genel olarak biraz bilimsel taraflarından bahsedelim isterseniz. Sizce ne kadar ikna ediciydi? İşte telefonun şarjı, ne bileyim ya da oradaki derme çatma 15 yıldır kullanılmayan bilgisayarlarla Simmons'ın işte portalı nerede çıkacağını anlaması etmesi falan falan.
Şarj aleti.
Ya şöyle, dizi bana şunu dediği zaman ben yiyorum abi, çok sorgulamıyorum yani. Fitz özel bir mühendislik yaptı, tamam. Ben yani.
Ben yemedim abi.
<laughs>
Ben şahsen yemedim çok. Çünkü yani hele en başlarda bu zamana gelene kadar her telefonu gördüğümüzde şöyle bir ses yükseldi salonda bizde. Oo bilmem ne.
Evet.
Bu nasıl şarj?
Telefon bu kadar mı da nasıl şarj bu? Benim telefon 2 gün dayanmıyor maksimum bilmem. 2 gün dayanan telefon da yok da işte.
Yok yani.
Bir gün dayanmıyor benimki. Durmadan bir şey olduk. Sonra Fitz yaptı deyince gerçi işte hani şundan dolayı yiyorum. Shield uçan uçak gemisi yapabilen teknolojilere sahip bir kuruluş yani.
Evet yani uçan uçak gemisini de yaptım abi. Adamın Shield'ın başının kolu mekanik robot falan yani. Ben o yüzden yani 6,5 ay giden şarj yaptık dedikleri zaman tamam yapmışlardır abi. Hani hayırlı olsun.
Uçak modunu almıştır, Wi-Fi'yi kapatmıştır falan, olabilir aslında.
Tabii Wi-Fi'yi zaten açık bırak. <laughs>
Ben biraz şeyden şüphelendim sanki. Ellerindeki çok kısıtlı gözlem imkanıyla işte Simmons'ın tekrar portalı nerede çıkacak olduğunu, işte portalın yerinin değişmesinin ayla alakalı olduğunu falan falan nasıl anlamış olabileceğine çok ikna olmadım aslında.
Ama portalın yeri ben orada şöyle oldu. Yani yanlış anlamış da olabilirim de benim anladığım kadarıyla portal sabit yere açılıyor. Dünya dönüyor sadece.
Evet.
Portalın açılmasını da ay tetikliyor. Ayın pozisyonundan zamanını ondan sonra dünyanın yörüngesini hesaplayarak da yani dünyanın dönüş şeyini yıldızlardan dünyanın yörüngesini hesapladı. Oradan da portalın bir sonraki açılacağı yeri hesapladı. Ben orada çok iyiydim lan onu. Ben yanlış mı anladım acaba? Böyle bir şey eksik.
İlk şeyi bulunca zaten bunun öyle olacağını anladı. Bir tane işte küçük teleskop var, yıldız inceleme.
Evet.
Agents of S.H.I.E.L.D'ın bir bölümünü daha geride bıraktık. Bizim hoşumuza giden bir bölümdü. Kimilerinin birazcık filler diyebileceği bir bölüm belki ama bizce işlenen konu gayet enteresan olduğu için filler bile olsa gayet güzel bir filler'dı. İzledik, geride kaldı. Bundan sonra neler olacak? Will'i kurtaracaklar mı? Bu gezegeni bir daha görecek miyiz? Bu gezegen nereye bağlanacak? Oradaki o garip yaratık, garip varlık nedir? Bunları zaman içerisinde umarım öğreneceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın diyoruz. Ve her zaman gibi sitemizi ziyaret etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ihmal etmeyin diyoruz. Kendinize iyi bakın.